Buradaki kısmı birleştirdiğimizde eşkenar üçgen çıkar. Tepe açısı altmış olduğu için, ikizkenar olduğu için bunlar da altmış altmış dağılacaktır. üç tane kenar kırk dörttür. Burada kırmızı ile işaretlediğimiz parçalara dikdörtgende karşılıklı kenarlar eşit olduğu için bunu şuraya taşıyacak olursak şu üç tane parçanın toplamı yine kırk dört yapacaktır. Yani buradan bu şekilde gelip aşağıya inmesi fark etmez. Buradaki parça şuraya eşit olduğu için buna göre yataydaki bir, iki ve üç parça şuradaki üçgenin çevresi olacaktır. Aynı şeyi burada dikeyde de yapabiliriz. Bu parça, bu parça ve bu parça iz düşümle şuraya taşındığında yine eşkenar üçgenin çevresi olacak. Burada kırk dört iken otuz dörtmüş. Bir kenar uzunluğu on fazla olduğuna göre üç tane kenar fazla olduğu için, üç tane kenar olduğu için otuz daha fazla olacaktır. altmış ise burası da altmış yaptı. Üçgenlerde otuz fazlalık var. altmış altmış yüz yirmi oldu. otuzu ilave edersek yüz elli olacaktır. Çevreler eşit olduğu için oradaki yüz elliyi burası iki tane uzun kenar karşılamak zorunda. Öyleyse bunlar yetmiş beşe yetmiş beş olarak dağılırlar. Buna göre zaten denklem kursak da birbirine eşlediğimizde x'in yetmiş beş olduğunu görürüz. Doğru cevap B seçeneğidir.